Adı klişe. Ara sıra böyle absürt sorularımız da oluyor.
Buyurun.
Klişeleşmiş bir şey var komünizme karşı. İşte feminizm kocayı buluncaya, komünizm de parayı buluncaya kadar derler. Bu doğru mu?
Ampirik gözlem açısından bakıldığında yanlış değil. Yani parayı bulunca <laughs> değiştiren, yol değiştiren çok eski solcu var. Ama yani bu feminizm ve koca meselesi ona katılmıyorum. <laughs> Yani bir parçası doğru olabilir, komünistler için olan doğru olabilir, öbürü için doğru olmaz. Geniş anlamıyla kullanırsak çünkü yani kadın özgürlüğü ve onun mücadelesi çok yaşamsal bir şey. Hele bugün geldiğimiz koşullarda doğrudan yaşam hakkıyla ilgili. Yani kadın hakkını savunmuyorsan ölmeyi ve öldürmeyi kanıksıyorsun anlamına geliyor. Komünistler kısmında tabii işin esprisi parayı bulunca. Para ne zaman bulunuyor? Ya şimdi kapitalizmin dünyasında başarı kazanınca para elde edilir. Komünizmin dünyasında başarısızlığa uğrayan eski komünistler parayı buluyorlar. İlişki tersine dönüyor.
Ethem Sancak mı? Ben eskiden komünistim demişti galiba şu meşhur beşli firma.
Ya şimdi memleket kusura bakmasın kimse ama yani Deniz Gezmiş'in eski arkadaşlarından geçilmiyor. Dolayısıyla bu AKP'lilerin ne kadar eski solcu olduğu biraz tartışmalı bir şey. Yani çok su kaldırır.